Her zaman söylüyorum ya, İslam'a Allah'ın razı olmadığı ortamlarda hizmet ediyorum zannı, İslam'a açıkça küfür edenlerden daha fazla zarar veriyor. Ve bunu şu anda Mustafa Karataş denilen kişiyle yaşıyoruz. İki çarşaflı gördüm ve onlara dedim ki siz buraya geldiniz ama sakın buradaki açık olan kadınlara üstünlük taslamayın deyip tevazu yaptığını zannediyor. Kadınlara kapanın, Allah'ın emri budur diyemeyecek kadar korkak, gerçek İslam'ı yaşayanların zerre kadar dikkate almadığı, mütevatir hadisleri inkar eden, bütün cemaatlere girdim deyip de okyanusa düşüp zerre kadar ıslanmayan nasipsiz adam. İçki satılan her yerden alışveriş yapmak caizdir diyecek kadar dinin dışındaki adam. Mina'da herkesin tertemiz duygularıyla tertemiz olup Adem Aleyhisselam'a Havva annemizin neslini devam etmesi için beraber oldukları yerde samimi dualarla, dileklerle çocuğu olmayan kardeşlerimize elma okunuyor. Hiçbir menfaat karşılık yok. Bu adama niye dokunuyorsun? İçerideki nifak böyle bir şey işte. İslam'da dört mezhepte de nasıl nikah yapılırken şahitler huzurunda yapılıyorsa, boşanırken de şahitlerin huzurunda olmadan boşanılmaz diyerek kendini mezheplerin üstünde gören Mustafa Karataş denilen TV şovmeni akşama kadar mahremi olmayan kadınlarla oturup program yapıyor. Sonra elmalardan medet bekliyor. Sana buradan bir şey çıkmaz. Bu saatten sonra elmalar da senin gafletini, fakını temizlemez. Zekat konusunda bütün ulema ve mürşitler şeriat sahibi olan Allah'ın belirlediği oranlarda ve miktarda değişiklik yapmaya biz yetkili değiliz derken sen kendini nereye koydun da 2008 Ramazan ayında zekatın nisap miktarı değiştirilmelidir dedin? Her zaman en zoru dışarıdakilerdense içerideki münafık ve müfterilerle uğraşmaktır. Bunların sapıklıkları küfür ile mücadele gücünü düşürüyor. Lütfen dinini ve ahiretini muhafaza etmek istiyorum diyen herkes bu mantar gibi yayılan bu nifak tohumlarından çocuklarını muhafaza etsinler. Tabii ki içindeki bu kadar nifakla gerçek yakini iman sahipleri, Allah dostları seni rahatsız edecek. Senin gerçek değil, suret olduğunu hatırlattıkları için olmasın. Sana safiyane bir nasihatte bulunayım. Nasibin varsa alırsın. Allah dostlarının şöyle bir duası var. Ya Rabbi, helak edip belasını vermek istediğim bir kulunu bize bulaştır. Belanı bulmadan önceki son çıkıştan çık ya da bulaştığın yerden çıkamayıp saplanıp kalacaksın.